Azerbaycan Türküsü. İsmin ne?
Naili.
Kazakistan'da doğdun, büyüdün.
Bəli.
Nasıl hayat?
Güzel. Bura vatandaşıyım. Nasıl gelip buraların çöreğini, ekmeğini yiyeyim ve hemen de kaybedim, olmaz. Arada gelip gitmek de lazım. Alğa Kazakistan. Gelmedi zalim kızı, gelmedi zalim kızı, gelmedi zalim kızı.
Buradan Kazakistan'a ne mesaj vermek istiyorsun?
Herkesi köp köp süyemin.
Türkiye.
Türkiye'de bu önde olarak конечно.
Türkiye önde olarak
Seviyorum herkesi. İyi ki varsınız. Жайқалып тұр кең дала, бар қуаныш бұл жерде. Yaşa, yaşa, yaşa güzel halkım. Bəli, yaşasın Türk dünyası, yaşasın elimiz, obamız, var olun.
Ey maşallah. Biz de Altaylardan Tuna'ya yaşasın Türk dünyası diyoruz.
Bəli, bəli, inşallah.
Alga Türkiye, Alga Kazakistan, Alga Azerbaycan.
Yaşasın Türkiye.
Ey maşallah.